Evet. Değerli dostlar, yurt dışından bir misafirimiz var.
Çok sevdi.
Çok kıymetli dostumla buluştuk Kuş Festivali'nde ve bana çok önemli bilgiler verdi. <laughs> Bir dahaki şampiyona da beraber olalım dedi.
Çok ilgili.
Birincilik de senin olsun dedi. Ben de tamam dedim. Anlaştık değil mi kanka? Anlaştık mı?
Aa,
Anlaştık mı? Tamam. Ben seni çok sevdim. Sen de beni sevdin mi? Sevdin mi beni? Çok mu sevdin? Çok mu sevdin? <laughs> Merhaba. Nasılsın? İyi misin? Bak Levent amcan seni, seni bekliyor.
seni kemiriyor.
Harika ya. Abi ne kadar güzel ya. Abla çok değerli olduğu belli yalnız ha.
Yani bir masumluk var yüzünde.
Tutunca var, bir asalet var gerçekten.
Biliyor musun pahalı olduğunu ha?
Biliyor.
Renklere bak.
Çok az Çok değerli olduğunu biliyor.
Yani bu yarışmaya girdiği zaman buralardaki üstündeki o şeylerden en büyük derece zaten o renk ve görselliğinden alıyor.
Ha, oradan alıyor.
Şimdi insanlar bunu aldığı zaman bir yatırım yapacak buna, para
Şu an videoda mıyız Levent Bey?
Tabii.
verecek. E, evde nereye koyacak bunu?
Evet. Değerli dostlar, şu an elimde
Kafese koyup süslü yapacak.
Ya artık o onun şeyine bağlı.
şampiyon şampiyonun kuşu.
Allah Allah.
<chuckles>
Evet, Bozüyük'ten yaklaşık yüz elli bin T L değerinde bir kuşmuş.
Evet, en kıymetlisi.
Bakar mısınız şu gerdan kısmındaki renklerin asaletine?
Renk.
Muhteşem bir kuş. Çok güzel.
Geçişler.
Ve evet, bu kuşu özellikle görmeye, şampiyonu görmeye kısmetse Bozüyük'e bir ara gideceğiz.
Evet.
Evet, şu an biraz daha açıldı.
Şu renkler, renklere bak.
Çok tatlı, çok beğendim dostumuzu ve şimdi yuvasına yavaşça bırakıyoruz. Aman hocam, ben size bırakayım da.
Kuşu şöyle gösterebiliriz. Tamam sen.
Tamam, bak.
Şöyle yapalım daha iyi gözüksün. Paça yapısı
Paçalar.
Aa, değil mi?
şöyle. Evet.
Evet ya, ben öyle tutamadım değil mi?
Tepe perçin.
Irsi değil mi bunlar yapı olarak?
Şöyle yapabiliriz abi.
Çok yakışıklı.
Aa, tamam.
Evet.
Bunun cins şeyi de dişi erkek anlıyor musun?
Bu dişi.
Dişi. Dişileri mi?
Değerli başkanım merhaba.
Merhaba.
Bugün çok duygulandığımı ifade etmek istiyorum. Sakarya temsilen Kostümlü Güvercin değil mi? Kostümlü Güvercin Federasyon Başkanı Metin Yılmazer Beyefendi ile beraberim.
Kostüm Güvercin Federasyonu. Evet.
Burada binlerce insanın katılımıyla Türkiye'nin birçok ilinden gelen ziyaretçilerle muazzam, muhteşem bir organizasyon. Ben çok etkilendim. Bu denli güçlü bir etkinlik beklemiyordum. Vesileyle değerli başkanıma Sakarya temsilen büyük önderliğinde bu organizasyonu gerçekleştirdiği için tüm Sakarya halkı adına ve güvercin sevenler adına teşekkür etmek isterim. Ben de bir güvercin severim, kuş severim, nacizane amatör de olsam.
Ben de size çok teşekkür ederim. Yani, e, biz tabii kendi kendimize zaten hep keyif alıyoruz o güvercini besliyoruz ya buluşmalardan ama böyle tamamen bu işin dışında olan insanlar da gelip gördüğü zaman, e, bizim hobimizin, e, daha değerli bir şey olduğunu hissettiği zaman biz de bundan mutluluk duyuyoruz.
Evet.
Bir de tabii, e, toplanma ortamlarımız, e, standartlarımız giderek yükseliyor. Bu tabii kurumsal bir yapı altında bu işi yapıyor olmamızın da şeyi. Tek başıma değilim tabii ki, derneklerimiz var. Orada yönetici arkadaşlarımız var. Hep beraber. E, buranın şey bir atmosferi vardır. Yani burada işte farklı siyasi düşüncede olan insanlar bir arada olur. Gençle yaşlı olan arasında o yaş farkı ortadan kaybolur.
Öyle aidiyet, milliyet farkları hepsi ortadan kalkıyor. Aynı şeyden keyif aldığınız zaman eşitleniyorsunuz bir yerde. Sosyalleşme aracı gibi oluyor. Biz keyif olarak genelde çocuk yaştan itibaren, eee, başlayan bir hobi gibi oluyor ama, eee, kurumsal yapının altında olması da bu işin standartlarını yükseklere taşıyor. Ben de, eee, ilk gördüğünüzde böyle etkilenmenize çok memnun oldum.
Değil mi? Çok etkilendim başkanım ve altıncısı olmuş.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. <chuckles> Çok teşekkür
Evet değerli Sakaryalılar, altıncısı bitti. Yedincisinde inşallah yine Sakarya'da güçlü bir organizasyonda görüşmek dileğiyle diyelim.
Tabii tabii. Her sene Kasım ayında, eee, bu işi yapıyoruz.
Değil mi?
Tarihi, eee, sonradan belli oluyor ama Kasım tarihi bizim, eee, festival tarihimiz.
Uğurlu bir tarih.
Sakarya'da bir dahaki sene ilgisi merakı olan, görmek, tanımak isteyen herkesi şimdiden davet etmiş olalım o zaman. Bir sonrakine.
Evet.
Öyle yapalım.
Evet, şimdiden davet ediyoruz değerli dostlar.
Evet.
Tüm Sakarya, tüm Türkiye'yi buraya bekliyoruz.
Aynen.
Gerçekten çok teşekkürler başkanım.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Tebrikler.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Şampiyonu da teşekkür ediyoruz. Nerede şu an yok galiba aramızda.
Teşekkür ederim. Şampiyonumuz şampiyonluğun keyfini çıkartıyor şu an.
Gıyaben teşekkür ediyoruz. Tamam.
<chuckles> Evet, evet.
Çıkarsın. Teşekkürler, tebrikler tekrar.
Sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun.